Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Değerli kardeşler, nasip olursa inşallah on dördüncü sohbetimizi icra edeceğiz. Rabbim her zamanki gibi anlamayı, anladığıyla amel etmeyi bizlere nasip eylesin. İçerisinde bulunduğumuz şu sıkıntılı durumdan inşallah bir an evvel bizleri ve tüm sevdiklerimizi feraha kavuştursun. İnsanlığı bu sıkıntıdan kurtarsın inşallah. Bir önceki sohbetlerde söylediğim gibi herhangi bir konuda bir sorunuz, öğrenmek istediğiniz, bilgi almak istediğiniz bir konu var ise onu bizlere özelden yazabilir. Biz de sohbetimizin birini soru cevap şeklinde ayarlayabiliriz. Artı yapmış olduğumuz bu sohbetleri inşallah yakınlarınızla paylaşın. Olur ki onların bir tanesinin istikametinin düzelmesine sebebiyet verir. Onun hidayetine, onun istikamet üzere bulunmasına katkıda bulunuruz. Belki de sırf bu yüzden tam sırattan geçerken cehenneme düşmekten belki bu yaptığımız bir hareketle kurtulma ümidimiz olabilir. Dolayısıyla bu hepimiz için geçerlidir. Belki de bu hepimizin cennete gitmesine sebep olabilir. Bu bilinçle hareket edin. İnşallah sevdiklerinize de bu sohbetleri bir şekilde ulaştırın, dinlemelerine sebep olun, vesile olun. Unutmayın ki hayra sebep olan hayrı işlemiş gibi, şerre sebep olan da şerri işlemiş gibidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bugünkü sohbetimizin konusu Allah, sadece Allah'ın bildiği ve bir de sizin bildiğiniz, üçüncü bir şahısla paylaşmadığınız özel bir duanız olması lazım. Özel dualarınızı saklayın. Özel dualarınız size zor zamanlarda inşallah o duaları vesile ederek kurtuluşunuza, o sıkıntılardan kurtulmanıza sebep olacak. Nasıl mı? Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurduğu şu hadis-i şerif bu söylediklerimizi en güzel şekilde anlamanıza sebep olacak.
Abdullah bin Ömer bin Elha radıyallahu anh rivayet edilmiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ben şöyle derken işittim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, sizden evvel yaşayan milletlerden üç kişi yola çıkmıştı. Gecelemek için bir mağaraya girdiler. Bir süre sonra dağdan bir kaya parçası düşerek mağaranın ağzını kapattı. Bunun üzerine birbirlerine bizi ancak bu kayadan Allah'ın rızasını kazanmak için yaptığımız amellerimizi araya koyarak Allah'a yapacağımız dua ve niyazlarımız kurtarabilir dediler. İçlerinden birisi, Ya Rabbi, benim ihtiyar anne ve babam vardı. Akşam olunca onlardan evvel ne çocuklarıma ne hizmetçilerime bir şey yedirmezdim. Bir gün hayvanlarımı otlatmak için uzak bir yere gitmiştim. Onlar uyuyuncaya kadar da dönememiştim. Akşam sütlerini sağıp geldiğimde de ikisini de uyuyor halde buldum. Kendilerini uyandırmaya ve onlardan önce de çoluk çocuk ve hizmetçilerime süt içirmeyi uygun bulmadım. Çocuklarım ayağımın ucunda ağlaşırken ben süt bardağı elimde anne ve babamın uyanmasını bekledim. Sonunda sabaha karşı uyandılar. Akşam sütlerini içtiler. Ya Rabbi, ben bunu sırf senin rızanı kazanmak için yaptım. Eğer rızanı kazanmış isem içerisinde bulunduğumuz sıkıntıyı biliyorsun. Ya Rabbi, bizi bu sıkıntıdan kurtar dedi. Kaya yerinden oynayarak biraz aralandı ise de bir kişinin geçmesi mümkün değildi. Bunun üzerine ikinci kişi, Ya Rabbi, amcamın bir kızı vardı. Onu çok seviyordum. Ona yaklaştım fakat o benden kaçındı. Yıllar sonra bir kıtlık oldu. Kıtlık dolayısıyla benden yardım istemek için bana geldi. Ben de benimle beraber olur isen yüz yirmi dinar para veririm dedim. O da kabul etti. Ona yaklaşmak istediğimde ise bana dedi ki Allah'tan kork. Haksız yere bana elini sürme dedi. Ben de hemen o bana insanların en sevimlisi iken Allah'tan korkarak, Allah'tan utanarak ona elimi sürmedim. Verdiğim dinarları da ona bıraktım. Ya Rab, zinaya senin rızanı kazanmak için bulaşmadım.
Eğer bu hareketimle senin rızanı kazanmış isem, içinde bulunduğumuz bu sıkıntılı durumdan bizi kurtar dedi. Ve kaya biraz daha aralandı ama bir kişinin geçmesi yine mümkün değildi. Bunun üzerine üçüncü kişi şöyle dua etti. Ya Rabbi, benim için çalışan işçilerim vardı. Onların ücretlerini işi bitirdiklerinde ödemiştim. Fakat işlerinden birisi ücretini almadan çekip gitmişti. Onun parasını çalıştırıp çoğalttım. Sonunda onun bu ücretinden bir hayli mal birikti. Bir zaman sonra bu işçi bana geldi ve ey Allah'ın kulu, ücretimi ver dedi. Ben de şu gördüğün sürü senin ücretindir dedim. Adam, ey Allah'ın kulu, benimle alay mı ediyorsun dedi. Ben de hayır, seninle alay etmiyorum. Senin ücretini çalıştırdım, o da bu kadar sürü yaptı dedim. Adam sürüsünü alıp gitti. Ya Rabbi, ben bunu senin rızanı kazanmak için yaptım. Eğer rızanı kazanmış isem Ya Rabbi bizi bu sıkıntıdan kurtar dedi ve kaya tamamen açıldı. Onlar da kurtuldular. Evet Müslümanlar, Allah'ın rızası gözetilerek yapılan ameller sıkıntılı zamanlarımızda, bunalımlara girdiğimizde, depresyonlara girdiğimizde duamızın kabul olması adına yaptığımız bu amellere tevessül ederek Allah'a yalvarmalıyız. Hadis-i şeriften alacağımız ders, ana babaya hizmet, onlara saygı, zina başta olmak üzere Allah'ın haram kıldığı içki, faiz, yalan, gıybet, iftira gibi günahlardan Allah'ın rızasını kazanmak için uzak durmak, emanete ihanetlik etmemek, kul hakkına girmemek, yalan ve iftiradan uzak durmak dualarımızın kabul olmasına alamettir. O halde bizim de sadece bizim ve Allah'ın bildiği gizli özel amellerimiz olsun. Allah'ın rızasını kazanacak ameller yapalım. Allah'ın razı olacağı şeyler emirlerinde saklıdır. Allah'ın razı olmayacağı şeyler de haramlarda saklıdır. O halde Allah'ın rızasını kazanacak ameller yapmaya gayret edelim, gayret gösterelim. Ve bunun için mutlaka olmazsa olmazımız olan namazlarımızı mutlaka kılalım. Namazını kılan dinini yapmış, namazını kılmayan dinini yıkmış olur.
Bunun dışında haramlardan, özellikle faizden, içkiden, kumardan, zinadan, yalandan, iftiradan, dedikodudan, gıybetten Allah adına uzak duralım. Haram yollarla helal hedeflere ulaşılamayacağını bilelim. Allah'ın sev dediğini sevelim, Allah'ın sevme dediklerinden de uzaklaşalım. Unutmayalım ki Allah'ın rızasını değil de insanların hoşnutluğunu kazanmak için yapılan hiçbir amelin Allah katında zerre kadar bir anlamı yoktur. Bizler Allah'ın rızasını kazanmak için büyük küçük demeden Allah'ın rızasını kazandıracak ameller peşinde koşalım. Belki bu bir selam olabilir, belki bir Müslümana gösterdiğimiz tebessüm olabilir, belki insanlara zarar verecek olan bir şeyi yoldan kaldırmak olabilir. Belki işten gelmişiz, yorgunuz, yorgunluğumuzdan fedakarlık yaparak cemaatle beraber kıldığımız bir namaz olabilir. Belki o ana babamıza yaptığımız bir saygı, helal olmasına dikkat ettiğimiz bir kazancımız veya eve getirdiğimiz bir yiyecek olabilir. Dolayısıyla bizler Allah'ın rızasının nerede olduğunu bilemeyiz. Allah'ın rızasını kazanmak adına iyi olan, güzel olan şeyleri yapalım. İyi olan, helal olan, güzel olan şeyleri de dualarımıza katalım. Ve inşallah bu sayede hem günahlardan kurtulup hem de Allah'ın rızasını kazanarak dualarımızın kabul olmasına sebep olalım. Rabbim rızasını kazananlardan eylesin inşallah bizleri. Rızasını kazanacak ameller yapmayı nasip eylesin bizlere inşallah. Ve son nefese kadar rızasına uygun bir şekilde yaşamayı ve imanla katına varmayı inşallah Rabbim bizlere nasip eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.